Muhterem gönül dostlarım, Isparta'nın tarihi mekanlarını aktarmaya devam ediyoruz. Ulu Cami'den sonra Kavaklı Camii ve üçüncü yapılan cami olarak da İplikçi Camii. Burası İplik Pazarı yerinde olduğu için İplikçi Camii diye anılmış veya sonradan Halil Hamit Paşa ilaveler yaptığı için Halil Hamit Paşa Camii, esas cami yaptıran da Abdi, Hacı Abdi olduğu için Hacı Abdi Camii diye anılıyor. Şu anki yapımız daha sonraları ilave olan yapılardır. Caminin hakkında genel bir bilgimizi gelin caminin içinde aktarmaya çalışalım. İplikçi Camii, caminin içerisine geldik. Şimdi camimiz mekan olarak müftülük civarı deniyor. Veyahut da Dalboyun Oğlu hamamının karşısı, valiliğin karşısında, şehrin merkezinde yapılan bir cami. Halk arasında İplikçi Camii veya İplik Pazarı Camii olarak biliniyor. Çünkü bu bölge İplik Pazarı'ydı. Banisine atfeden arşiv belgelerinde Hacı Abdi Camii olarak ismi geçerken Sadrazam Halil Hamit Paşa'nın bu camiye daha sonraki yıllarda bazı vakıflarda ve ilavelerde bulunması caminin Halil Hamit Paşa Camii olarak anılmasına da sebep olmuştur. Hacı Abdi Camii 1562 tarihinde isminden de anlaşılacağı üzere Hacı Abdi Efendi isminde bir hayırsever tarafından inşa ettirilmiştir. Meşhur Isparta tarihi yazarı Böcüzade'nin vermiş olduğu bilgilere göre Hacı Abdi denen şahıs gayet zengin ve bir o kadar da bahil, yani cimri bir adamdı. Herkes onu bu huyundan dolayı ayıplar ve yererlermiş. Halkın bu ayıplamalarından usanan Hacı Abdi Efendi, devrin Isparta valisi Firdevs Paşa ona gelerek bir cami inşa ettirmek istediğini söyler. Firdevs Paşa da Hacı Abdi'ye der ki, Hacı Baba, seni gayet hasis ve parayı çok sever derler. Nasıl oldu da paraları feda edip cami yaptıracaksın dediğinde Hacı Abdi der ki, Beli Paşam, paralarım gayet kıymetli. Nefsim hasetli olduğundan böyle kıymetli parayı dünyada bırakmaya gönlüm razı olmadı. Ahirette götürmek için çare aradım, bunu da buldum.
Himmet ve muavenetinizi talep ederim diyerek bina ve inşasına başlar. Hicri 970, miladi 1562 tarihinde de inşası tamamlanan cami ibadete açılır. İlk inşasında kubbe kurşunla kaplanmıştır. Ancak bu durum üzeri de tahtayla örtülmüştü. Bu durum kubbenin zamanla eskimesine neden olmuş ve 1725 tarihinde tamir edilmiştir. 1782 senesinde sadrazam olan ve Ispartalı Halil Hamit Paşa caminin doğu ve batı cenahına eklemeler yaptırmış. Doğu tarafına da köfke taşından bir minare ve caminin bir bölümüne de kütüphane yaptırıyor. Avlusunda bir şadırvan, ahşaptan fevkani ve tahtani yani altlı üstlü son cemaat mahalli, bir muvakkithane yani zamanı belirleme merkezi, kargir helalar, cami avlusu kapısının üzerinde bir çırak mektebi inşa ettirir. Cami ve kütüphaneyi de gördes halılarıyla tefriş ettirmiştir. Camiyi ilk olarak inşa ettiren Hacı Abdi Efendi de kendisinin rivayete göre bu mekanda son cemaat mahallinin arkasında bir yere defnolunduğu rivayet olunur. Halil Hamit Paşa hakkında biraz bilgi verelim. Aslen Ispartalıdır. 1736 tarihinde dünyaya gelmiş. Küçük yaşta babası Hacı Mustafa Ağa ile birlikte İstanbul'a gider ve tahsiline burada devam eder. Çeşitli devlet kademelerinde vazife yaptıktan sonra 1782 yılında sadrazamlığa yükselir. 2 yıl 4 ay bu görevde kaldıktan sonra 1785 tarihinde Padişah 1. Abdülhamit Han tarafından azledilerek Gelibolu'ya sürgüne gönderilir. 27 Nisan 1785 tarihinde de Bozcaada'da idam ettirilir. İdamına sebep olarak da Abdülhamid'i tahttan indirerek yerine genç Şehzade Selim'i geçirme niyeti ve teşebbüsünde olması gösterilir. Ve Cizade'nin rivayetine göre böyle bir hadise gerçekleşir.
Malum Isparta'da 1914 yılında büyük bir deprem meydana gelir. Bu depremde Hacı Abdi Paşa, yani bu camide oldukça hasar görmüş. 1936 yılında mahalli bir tarih araştırmacısı olan Neşet Köseoğlu yazmış olduğu bir makalede Hacı Abdi Camii ile ilgili şu ifadeleri kullanıyor. Cami artık yıkılmak üzeredir. Hareketten minaresi tamamen yıkılmıştır. Mimari bir kıymeti kalmamıştır. 1947 yılına kadar harap bir vaziyette duran cami, merkezi Ankara'da bulunan Hayırlar Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından tamamen yıktırılır, köfke taşından iki katlı bir bina olarak yeniden yaptırılır. İbadete açılır. Üst kısmına kubbe yerine çatı inşa edilir. Şu anda cami çatılıdır. Günümüzde üst katı cami olarak kullanılıyor. Alt katının bir bölümü 1997 tarihine kadar Kız Kur'an kursu olarak hizmet vermiştir. Alt katın diğer bölümleri de halen Halil Hamit Paşa Kütüphanesi'nin bir bölümü olarak çocuk kütüphanesi şeklinde hizmet veriyordu ama şu anda orası da müftülük tarafından kullanılıyor. Şu anda gençlik merkezi, gençlere hizmet eden bir yer olarak kullanılır. Halil Hamit Paşa'nın Hacı Abdi Camii'nin iç kısmına bir kütüphane yaptırdığını söylemiştik. Bu yaptırmış olduğu kütüphaneye de bizzat kendisi 449 ciltlik kitap hediye ediyor, vakfediyor. Vakfiyede vakfedilen kitaplara Isparta müftülerinin nazı olacağı ve her hafta kütüphaneye gelerek kitaplara sayacağı belirtilmiştir. 1940'lı yıllarda kitapların sayısı 1500'e kadar ulaşmış. Vakfiyede de belirttiği üzere kütüphanenin ilk yeri caminin içerisinde yer almaktaydı. Daha sonra eski belediye binasının alt kısmına taşınmış, bir müddet sonra da halk evine nakledilmiştir. 1969 yılında da inşa edilen ve Halil Hamit Paşa Kütüphanesi olarak da isimlendirilen kütüphaneye nakledilen kitaplar maalesef burada meydana gelen hırsızlıklar neticesinde toplu olarak el yazmalar Konya El Yazmaları Kütüphanesi'ne nakledilir. Hacı Abdi Camii'nin bir de vakfiyesi vardır. Bakın vakfiyede neler var. Hacı Abdi isimli hayırsever tarafından yaptırılan caminin mütevelli ücreti olarak günlük 5 hakkı. Kayyuma, temizlikçiye 3 akçe, ferraşa 2 akçe, müezzine 7 akçe, devirhana 1 akçe olduğunu, camide Kur'an tilaveti için bazı dükkanların vakfedildiği, etrafta dükkanların olduğu belirtiliyor.
Bedesten hizasında çeşme üzerinde bulunan bir dükkanın kiraya verilerek gelirinden akşam namazından sonra Nebe suresi okunması kaydıyla günlük 2 akçe ve sermafil içinde günlük 2 akçe verileceği şartının bulunduğu belirtiliyor. Abdullah oğlu Hacı Kemal'e ait Zilhicce 1603 tarihinde düzenlenen vakfiyede özetle şu bilgiler yer alıyor. Vakfiyede yer alan dua cümlelerinden sonra Isparta'da Fazlullah Mahallesi'nde meskun Hacı Kemal bin Abdullah, Ağaç Çarşısı denilen yerde bir tarafı Kadri Efendi boyahanesine bitişik, yani yerini tarif ediyor. 9 kapılı eskiciler dükkanlarının gelirlerini, orada dükkanlar var, Hacı Abdi Camii'nde imam olanlara vakfediliyor. Bu dükkanlar her sene kiraya verilerek elde edilen gelirler camide imamların her gün kendi ruhunu atfen Yasin-i Şerif tilavet etmeleri karşılığında vakfetmiştir. Yine Isparta'da Çelebiler Mahallesi'nde sakin, orada meskun olan İbrahim Çavuş bin Abdünnebi Çerez pazarında İbrahim Çavuş Hanı yanında bulunan bir tarafı Karakurt Suyu Vakfı'na ait olan dükkanlar, bir tarafı İbrahim Çavuş Hanı ve iki tarafı yol olan 15 adet dükkanını Hacı Abdi Camii'ne vakfeder. Aynı zamanda bu dükkanların gelirleri ile camide imam olanların her gün ikindi namazından sonra kendi ruhuna ithaf edilmek üzere Nebe suresini tilavet etmelerini şart koşar. Bakın, üçüncü olarak da bir şart var. Hacı Abdi Camii'ne en kapsamlı vakıfta bulunan Sadrazam Halil Hamit Paşa olmuştur. Halil Hamit Paşa 1197 tarihli vakfiyesinde Isparta'da Hacı Abdi Camii başta olmak üzere İstanbul'da çeşitli camilerin yanı sıra Kayseri'nin Tavsun köyünde de su çeşmeleri vakıflara bulunmuş. Yani bol miktarda vakıfta bulunmuş. Vakfiyede Cuma dua cümlelerinden sonra şu bilgilere yer veriyor. Hacı Abdi Camii içerisinde yaptırmış olduğum Kargir Kütüphaneyi ve caminin yanında bulunan iki evi, kütüphane içerisinde tefsir, hadis, fıkıh, lügat ve çeşitli ilimlere ait kitapları, caminin yanında bulunan şadırvan ve çeşmeyi, yine Isparta içinde Karpuz Pazarı denilen mevkide çeşme ve kanalları vakfettim diye belirtiyor.
Yine mübarek gecelerde camide cemaati müslimine vaaz ve nasihatta bulunan vaiz Evkatlızade Mehmet Efendi'ye günlük 14 akçe. Yine camide her gün sabah namazından sonra Yasin-i Şerif okumakla görevlendirilen İmam İbrahim Efendi'ye günlük 10 akçe. Yine camide sabahları talebelere Kur'an-ı Kerim öğretmek üzere kurra olarak görevlendirilen Hafız Osman Efendi'ye günlük 10 akçe. Cami şatırvanı ve karpuz pazarında bulunan çeşmenin su yolcusu Kepeci Hacı Mehmet'e günlük 6 akçe. Yine cami şadırvandaki su tasının muhafızı Molla Süleyman, bak su tasının muhafızı Molla Süleyman'a günlük 2 akçe. Yine karpuz pazarındaki çeşmenin su tası muhafızı Seyfizade Molla Ahmet'e 2 akçe. Camide namaz aralarında dua okumakla görevli zakir ve muarrif olarak tayin edilen cami müezzini Hafız İsmail'e günlük 6 akçe veriliyor. Ayrıca Isparta Fetva makamında müftü efendilerin camide bulunan kütüphanedeki kitaplar üzerine hazır olmaları ve her hafta kitaplarını sayarak dışarıya çıkarılmaması görevlerinden dolayı da onlara günlük 5 akçe verilmesini şart koşar. Bu şekilde caminin vakfiyelerde belirtilir. İşte İplikçi Camimiz, yani Hacı Abdi Camimiz bu şekilde inşa olunmuş ve vakfiyeleri vardı. Camiye para toplanmazdı. Allah'ın evinden para verilir. Ama bunun dükkanları vardı, vakfiyeleri vardı. Orada görev yapanlara da verilecek ücretler hep o vakfiyelerden verilirdi ve aynı zamanda da borç verilirdi. İşte bu camiyi Hacı Abdi Bey yaptırmıştır ve o Hacı Abdi Bey'in sayesinde de Firdevs Bey, mutasarrıf, vali Firdevs Bey ondan etkilenerek ahirete bir hayır göndermek için karşı tarafta Mimar Sinan Camii'ni yaptırmıştır. Rabbim o mübareklerin ruhlarını âli eylesin. Onların ruhlarına birer Fatiha okuyalım. İnşallah vakıfları daim ola.